TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi ve en güncel iş ilanları kanalındasınız şu anda. Her gün olduğu üzere sizlerle bu kanal üzerinden yayınlanacak, ilana girmiş ya da girmek üzere olan iş ilanlarını paylaşıyorum. Şimdi yine güzel bir alım haberimiz var arkadaşlar. PTT'ye yeni alım yapılacak. Personel alım yapılacağı duyuruldu. Detaylarına hep birlikte bakıyoruz. PTT tarafından 2023 yılında personel alımları KPSS puanları olmadan alım yapma kararı açıklamıştır PTT. Son 2022 yılı PTT personel alım süreçlerinde ise öncesinden hangi pozisyonlarda alım yapılacağı açıklandı. Posta, telefon, telgraf PTT bünyesinde istihdam edilmek üzere seçim öncesi personel alımı yapılacağı ilan edildi. PTT personel alım pozisyonları kapsamında mühendis, tekniker ve gişe elemanı kadroları yer alıyor arkadaşlar. Alınacak personeller içerisinde mühendis, tekniker ve gişe elemanları yer alıyor. Evet, şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Başvuru süreçlerinde genel olarak her alan için kendi sınavları yapılıyor. Sınavları kazananlara 10.000 liraya kadar maaş ödemesi yapılacağı açıklandı. PTT tarafından yapılacak olan personel alımları için belli başlı şartlar yer alıyor arkadaşlar. Kurum tarafından personel alım şartları kısaca şunlar: 18 yaşından büyük olmak, TC vatandaşı olmak, kamu haklarına sahip olmak, herhangi bir cezadan mahkum olmamak, gerekli eğitim şartlarını taşımak, emekli olmamak, herhangi bir kurumda kamu görevlisi olarak çalışmamak. Günümüzde PTT tarafından yapılacak olan personel alımları için başvuru işlemleri online olacaktır. PTT kurumu ilerleyen tarihlerde personel alımı başvuru ekranı ve başvuru tarihlerini açıklayacağını belirtti. İlerleyen tarihlerde posta, telefon, telgraf başvuru tarihleri ve ilanlarını yayınlayacağını belirtti. Arkadaşlar, haberimiz bu şekilde. Şimdi PTT'nin yeni bir alımı var ve bu tarz kendilerinin açıkladığı alımlarda alım sayısı fazla oluyor genelde. Umuyoruz yani kayda değer bir alım olacak diye düşünüyorum ben de. Şimdi bu ilan aktif değil şu anda. Fakat bu ilan aktif olur olmaz buradan bu kanal üzerinden sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu haberleri aldıkça sizlerle paylaşıyorum. Videoların altında yorum yapıyorsunuz. Başvuru yapamıyoruz henüz falan diye. Ama bilginizin olması açısından paylaşıyorum arkadaşlar. Ön bilgi de güzel bir şey. PTT'nin alım yapacağını biliyorsunuz şu anda. Daha iyi takip edersiniz bu şekilde. PTT kendisi açıkladı çünkü alım olacağını.
Fakat deyin ki ben şu an acil işe girmem gerekiyor, hemen iş arıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Şu anda halihazırda pek çok aktif iş ilanı var arkadaşlar. Benim bu kanal üzerinden paylaştığım artı videonun altına bıraktığım linklerden ulaşabileceğiniz, web sitemiz üzerinden ulaşabileceğiniz pek çok aktif iş ilanı var şu anda. Onlara ulaşabilirsiniz. O yüzden üzülmeyin, yani şu anda bu ilan aktif değil diye düşünmeyin. Dediğim gibi şu anda pek çok aktif iş ilanı var. Ama PTT'nin alımı da ilana girer girmez ben buradan yine sizlerle paylaşacağım. Her gün güncel iş ilanlarını bu kanal üzerinden paylaşıyorum. İş ilanlarını kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Mutlaka kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar ve her gün direkt yayınlanan iş ilanlarını benimle birlikte takip etme fırsatınız oluyor bu şekilde. Ayrıca dediğim gibi videonun altına linkler bırakıyorum. O linkleri mutlaka bir inceleyin arkadaşlar. Orada size göre iş ilanlarını görebilirsiniz. Kaçırmamak için güncel iş ilanlarını o videonun altına bıraktığım ilanları da inceleyin ve beni her gün düzenli takip edin diyorum. Umarım dilediğiniz işe en kısa zamanda yerleşirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hepinize hoşça kalın, kolay gelsin diyorum.